Bak bak. Oğlum. Hey, bak bak burada bak. Aferin. Ara.
İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi'ne görev yapan Belçika Malinois cinsi Pako ve Hera, Doğu Batı güzergahında önemli bir geçiş noktası olan Bolu'da gece gündüz görev yapıyor. Hem transit geçişlerde hem de şehir merkezindeki operasyonlarda narkotik ekiplerine destek veren köpekler, uyuşturucu ticaretine karşı yürütülen mücadelede büyük katkısı var.
Hey. Çek.
Uyuşturucu operasyonları ve yol kontrollerinde, ev, iş yeri ve araçlardaki aramalarda narkotik maddeleri başarıyla tespit eden Pako ve Hera, operasyonların başarısını arttırıyor. Uzman eğitmenler eşliğinde yapılan eğitimlerde farklı senaryolar uygulanarak köpeklerin hassas koku alma ve hızlı tepki verme becerileri de artırılıyor. Ayrıca köpeklerin günlük bakımları da titizlikle yapılıyor.
Sezar, oğlum. Gel babacığım, gel babacığım, gel, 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 gel. Oh, bana, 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 bana. Oğlum, sen benim oğlum. Sen benim oğlum. Heh. Heh, ne?
Polis memuru ve narkotik köpeği idarecisi Mustafa Kasap, Doğu Batı güzergahı üzerinde olduğu için narkotik suçlarla mücadele kapsamında şehir merkezindeki sokak operasyonlarında ve transit geçişlerde köpeklerimizle birlikte ekiplerimize destek vermekteyiz dedi.
Bolu'da iki adet narkotik dedektör köpeğimiz var. Belçika Malinois ırkı. Bir tanesi Pako, bir tanesi de Hera isimli köpeğimiz. Bolu ilinde Doğu Batı güzergahı üzerinde olduğu için Bolu, buradaki narkotik suçlarla mücadele adı altında hem şehir merkezindeki sokak geçişleri, sokak operasyonları faaliyetlerinde hem de transit geçişlerde köpeklerimizle birlikte arkadaşlarımıza destek vermekteyiz.
Pako ve Hera'nın antrenmanla bakımlarının titizlikle yapıldığına dikkat çeken Kasap, köpeklerin bir gününü şöyle anlattı.
Köpeğimizin bir günü sabahtan ilk önce tuvaletle başlar. Tuvalet, genel temizlik, kulübe temizliği. Ondan sonra gün içerisinde programlı bir görevimiz varsa o görevler için hazırlığımızı yaparız. Herhangi bir programımız yoksa hava şartlarına da bağlı olarak köpeklerimizle birlikte günlük kondisyon, performansını artırıcı, maddeli maddesiz, işte burada görmüş olduğumuz petlanton sahasında ya da dışarıda bizim uygun gördüğümüz yerlerde köpeklerimizle birlikte rutin antrenmanlarımızı yaparız. Onun haricinde eğer görevlerimiz varsa ev aramaları, araç aramaları, arazi aramaları onlara bağlı adli bürodaki arkadaşlarımızla birlikte katılırız. Elimizden geleni yaparız. Köpek ve Eğitmen köpek idarecisi karakter olarak birbirlerine yakın olmalıdır. Köpekle birlikte tam bir buddy şeklinde çalışacak oldukları için köpeklerle idarecilerin, eğitmenlerin kesinlikle birbirlerine uyumlu olması gerekir. Sert köpeklerle işte otoriter idareciler, daha naif, yumuşak köpeklerle daha duygusal bağ bağlayacak olduğu idaresiyle birlikte bu şekilde eşleştirme yapılır. Bizim genel müdürlüğümüzde, Köpek Eğitim Şube Müdürlüğü'nde ilk köpekler verilirken bu şekilde ayarlanır. Ondan sonra göreve sevk edilir. Köpeğimiz yaklaşık kadroda 8-9 yıl aktif bir şekilde çalışır.